Dünya üzerindeki en iyi yerlerden birisi. Tuvalet. Evet, kesinlikle tuvalet. Peki soracaksınız, abi neden tuvalet dünyadaki en iyi yerlerden birisi olsun ki? Çünkü bugün tuvaletteyken aklıma mükemmel bir şey geldi. Ve ne zaman ne videosu çekeceğimi bilmesem tuvalete giderim. Çünkü mükemmel video fikirlerim hep orada aklıma gelir. Ve bugün tuvalette aklıma mükemmel bir şey geldi. Sizlerle bunu yapacağız. Bugün sizlerle birlikte boktan bir oyun yapacağız. Evet, bu biraz kaba oldu ama buna başka bir şey diyemem. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun geliştireceğiz ve bu oyun tek kişilik olacak. Tek başınıza oynayacağınız güzel bir oyun olacak diye umuyorum. Yapacağımız oyunda şu şekilde tuvaletler olacak ve sizin göreviniz süre bitmeden önce bu tuvalete yetişmek. Yoksa altınızda pırtlayacaksınız. Evet, böyle pum patlayıp öleceksiniz arkadaşlar. Yani ne düşünürsünüz bilmiyorum ama bence güzel bir fikir, değil mi? Yani bence güzel bir fikir. Tamam, şimdi bu tuvalet oyununu sizlerle birlikte yapmaya başlayacağım ama motivasyona ve güce ihtiyacım var. Bana desteğiniz lazım. Destekleyin beni.
Hadi destekleyin beni.
Evet, o yüzden bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek istiyorum sizden. Like atan ve abone olan herkese teşekkürler. O zaman gelin altımıza yapmama oyununu yapalım. Ya da tuvalete yetişme oyunu mu desem. Bilmiyorum işte. Videonun başında boktan bir oyun yapacağımı söylemiştim. Şimdi sebebini anlamışsınızdır. Biliyor musunuz, bir oyunu yapmadan önce düşünülmesi gereken en önemli şey müzik. Kesinlikle müzik. Önce hayal etmeniz lazım. Tuvalete gitmeniz lazım. Çok sıkıştınız ve arkada nasıl bir müzik olmalı? Evet, önce bunu düşünmeliyiz. Rap tap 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 böyle gitgide yükselen bir müzik olmalı. Aha, galiba buldum. Evet, şu müzik. Olabilir, olabilir. Bunu hızlandırabiliriz. Bu yavaş versiyonu. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Arkadaşlar yaptım ve gerçekten güzel oldu. Hızlandırılmış müziğe bakın. Oldu. Evet, işte bu. Siz tuvalete yetişmeye çalışırken <clears throat> arkadan bu müzik çalacak. Evet. Tamam, şimdi ise oyundaki ölme sesini osuruk sesi yapacağım. Çünkü öldüğünüzde mantık olarak altınıza yapmış olacaksınız. Evet. Gelin sizlerle birlikte yeni ölme sesimizi test edelim. Muazzam, mükemmel, daha iyi olamazdı. Bence yeni bir kod yazalım. Eğer karakterimiz ölürse bütün vücudu kahverengi olsun. <laughs> Çünkü neden olmasın. Ve evet, artık öldüğümüzde rengimiz kahverengi oluyor. Olamaz, altıma yaptım. Evet, şimdi sizler için basit bir zamanlayıcı hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda bir sıfır yazıyor. Oyuna başladığınızda görmüş olduğunuz gibi süre aktif oluyor. Şu anda 8 saniyemiz kaldı. Ve tahmin edin bu süre bittiğinde ne oluyor? Evet, 3, 2, 1, 0. Olamaz.
Evet, altınıza yapıyorsunuz. Yukarıdaki süre bitmeden tuvalete yetişmeniz lazım, yoksa öldünüz dostlar. Evet, oyunumuzun mekaniği aslında biraz hazır arkadaşlar. Şimdi bölümleri oluşturmaya başlayacağız. Tuvalet oyununun bölümlerini tasarlamaya başlıyorum. Evet, devam ediyoruz. Sizler için iki ayrı stage hazırladım görmüş olduğunuz gibi. Biri sağda, biri solda. Bunlar sadece basit birer örnek sizlere oyunu açıklayabilmem için arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burası oyunun başı. Oyuna tuvalet kağıdı özelliği ekledim arkadaşlar. Tuvalet kağıdı özelliği ne işe yarıyor? Gelin sizlere göstereyim. Şöyle oyuna başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi oyuna <laughs> müzik girdi hemen. Bakın arkadaşlar, şu anda 5 saniyem kaldı görmüş olduğunuz gibi. Hemen buradaki tuvalet kağıdına tıkladım ve artık 12 saniyem var. Hemen tuvalete yetiştim. Hop, ikinci bölgedeyim. Aa, evet, ışınlanma hataları var, oraları düzelteceğim. Yani anlayacağınız, eğer süreniz bitmeye yaklaştıysa altınıza yapacaksanız bir tuvalet kağıdına tıklayarak hayatta kalabilirsiniz. Bu tuvalet kağıtları size fazladan 10 saniye veriyor arkadaşlar. Böylelikle kurtulmuş oluyorsunuz. 10 saniyeliğine. Evet, hızlı olmanız lazım. Eğer buradaki tuvalete ulaşırsanız direkt bir sonraki bölüme geçiyorsunuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buradan oyuna devam ediyorsunuz ve süreniz değişmiyor. Süreniz akmaya devam ediyor. Hızlı davranıp tuvalet kağıdına tıklamazsanız, ölürseniz, altınıza yaparsanız oyun ta en baştan başlıyor. O yüzden hızlı oynamanız gereken uzmanca bir oyun yaptım. Kolay oyun istiyorsanız gidin Easy Obby oynayın Roblox'ta kardeşim. Bebek parkurları oynayın. Burası Samet Karataş kanalı, tamam mı? Ağlayacaksanız oynamayın. Tamam, gelin şimdi sizlerle birlikte bir deneme yapalım. Bakalım oyunumuz güzel çalışıyor mu arkadaşlar? Şöyle bir play diyelim. Evet, toilet oyunumuz başlıyor. Altıma yapacağım. Tuvalet kağıdı al. Koş koş. Koş. Al hemen tuvalet kağıdını. Yes. İşte bu. Woo! Kazandım. Kazandım. Olamaz. Aşağıya düştüm. Çünkü üçüncü harita yok. Evet, oyunumuzun ilk iki haritası bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet güzel. Şimdi devam edeceğiz ve haritaların sayılarını arttıracağız ve bakalım güzel olacak mı? Aslında size bir iyilik yapabilirim arkadaşlar. Mesela buradan zıplarken aşağıya düştüğünüzde ölmemenizi sağlayabilirim. Evet, ama buradan baştan başlayacaksınız. Aynen öyle. Yani ikinci parkurda aşağıya düştüyseniz ikinci parkurun başına ışınlanacaksınız. Sizi ta en baştan başlatmayacağım. Aynen öyle. Ha, ama olur da altınıza yaparsanız en baştan başlarsınız arkadaşlar. Ta oyunun en başından başlarsınız. Kusura bakmayın. Bir zahmet altınıza yapmayın yani arkadaşlar. Bakın yani o kadar tuvalet kağıdı koydum yani arkadaşlar.
Yani çalışıyoruz burada. Tuvalet kağıdının tanesi kaç lira olmuş haberiniz var mı? Bakın ben size burada bedava veriyorum yani. Kıymetimi bilin. O yüzden hemen like atın bu videoya. Aynen öyle. Evet, toplam 6 tane harita oldu. Aradan tabi biraz zaman geçti. Sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir anda bütün oyunun bitmiş halini görmenizi istemiyorum. Öyle söyleyeyim sizlere. Oyunun başını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şu kamera biraz beni. Evet. Oyunun başı şurası biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan tuvalet kağıdını alıp geçiyorsunuz falan filan. Hatta ne uğraşıyorum ki ben size oynayarak göstereyim bunu. Ben bunu size oynayarak göstereyim arkadaşlar. <laughs> 8 saniyem kaldı. Sıçmam lazım. Hemen tuvalet kağıdını al. Koş koş. Olamaz parkur. Altıma yapacağım dostum. Hızlı olmalıyım. 18 saniye güzel. İşte bu. Bir sonraki bölüm. Devam edelim. Yine parkur. Go. Hop. Hemen tuvalet kağıdını aldım buradan. Go. Let's go. Altımıza yapmadan bu oyunu başarabiliriz. Hop. Buradan tuvalet kağıdını da aldım. Alamadım. Çalışmıyor bu. Aa! Çalışmıyor mu? Çalışmıyor mu? 7 saniyem kaldı. Ne olur çalış. Ne olur. Lan bu da çalışmıyor. Aa! Lan niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Aa! Evet. Altıma yaptım. İyi ki de bütün oyunu sizlerle birlikte denedim. Bu tuvalet kağıtlarının neden çalışmadığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ama çalışması lazımdı yani. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Çok saçma. Çalışması lazımdı. Belki oyun bug'a girmiştir. Şansımı tekrar deneyeceğim. Allah Allah, niye çalışmadı lan? Dur, olması lazım. Koş lan, koş. Hadi, RP yok. Aa, let's go. Hemen parkur. Al bunu. Go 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 go. 24 saniye, çok iyi. Zıpla. Otur tuvalete. Çok iyi abi. Hop. Al bunu da. Nice. Çalıştı mı lan o? Çalıştı mı o, anlamadım. İnşallah çalışmıştır. Al bunu da. Abi çalışmıyor. Lan oğlum çalışsana. Aa, bir yerde hata yaptım. Allah Allah. Evet, tuvalet kağıtlarında hata var. Aa, evet, onu düzeltmem lazım. Bazı tuvalet kağıtları çalışmıyor. Ama neden? Evet, onu çözmem lazım ve bunu başaracağım. Bunu yapabilirim. Evet, birkaç kod düzenlemesinden sonra tuvalet kağıdı sorunumuzu çözdük arkadaşlar. Bunu da başardık. O yüzden gelin oyunu tekrar oynayalım ve seslerini açalım tabii ki de. Olamaz. Ben ses açana kadar zaman geçti. Altıma yapacağım. No. Koş. Evet, artık tuvalet kağıtlarının çalışıyor olması lazım arkadaşlar. Bunu da al. Tamam, çok iyi. Hop. Hop. Hop, çok iyi. Şurada bir tuvalet kağıdı var. Hemen al. Oha, daha 23 saniyem var oğlum. <laughs> Daha 23 saniyem var. 20 saniyem var. Hop, al bunu da. 28 saniye. Oh, oyunu hızlı oynarsanız arkadaşlar hiçbir sıkıntınız olmaz. Hop. 33 saniye. Mis. Mis. Hop. Bunu da al. İşte bu.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Yeşil mi kırmızı mı? Aa, hangisinden gitmem lazım? Altıma yapacağım. Oyunun bu kısmını bilerek sizlere göstermeyeceğim. <laughs> Yeşil mi kırmızı mı siz bulun. <laughs> Şimdi oyundaki trolleri gösterirsem bir anlamı kalmaz arkadaşlar. Sizin o tuzaklara yakalanmanız lazım. Ben burada size videoda gösterirsem hiçbir anlamı kalmayacak. O yüzden yeşil mi kırmızı mı bilemiyorum. Siz bulun arkadaşlar. Tamamdır. Tuvalet kağıdı sorunumuzu çözdüğümüze göre diğer stage'leri yapmaya başlayabilirim. Evet, oyunu biraz daha uzatacağım. Bayağı bir uzun yapmak istiyorum. Şöyle birkaç tane daha parkur ekleyeceğim. Hatta ben labirent eklemeyi düşünüyorum. Labirentin bazı yerlerine tuvalet kağıdı koyacağım. Ama tek bir yerde sadece çıkış olacak arkadaşlar. Siz o labirentin içerisinde çıkışı bulmaya çalışacaksınız, evet. Labirentlerden nefret ederim ama <laughs> bu oyuna koyacağım. <laughs> Çünkü neden olmasın. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu anda 20 dakikadır uğraşıyorum da. Ulan bu labirenti yapmak ne zormuş. Tamam, labirentin çözmesi zor ama yapması da zor. Şuna bakın. Bu ne? Bu ne? Neyse, sizlere fazla göstermeyeyim. Şimdi çıkışı falan görürsünüz. Yok, ben sizlere burayı çok göstermeyeyim. Siz az değilsiniz var ya siz. Böyle tak diye videoyu duraklatıyor. Ahan da hemen çıkışı görüyor. Yolu öğreniyorlar. Siz var ya az değilsiniz oğlum. Ve evet, sonunda labirent bölümünü de yaptım. Labirent bölümüne geldiğiniz zaman önünüzde sağ ve sol olmak üzere iki tane yer var. İki yerden birine girip devam etmeniz lazım. Artık hangisi doğru taraf orasını ben söyleyemiyorum maalesef. Ama ben bizzat az önce labirenti denedim ve gayet güzel olmuş bence. İdeal. Ama içine tuvalet kağıdı koymadım. Haberiniz olsun. Belki bir yerlere koyarım ya sizin için. Hadi hadi, sizin için bir tane bir köşeye koydum ama burası hangi köşe kesinlikle bilmiyorum. Tamamdır. Labirentin içine 2 adet tuvalet kağıdı ekledim. Benden bu kadar yeter. Yoruldum. Özellikle labirent işi beni çok yordu. Yeter. Evet, sonunda oyun bitti arkadaşlar. Woo! Başardık. Tamam, gelin son kez bir biz oynayalım ve daha sonra bunu yarışmaya dönüştürelim. Bakalım insanlar bu oyunu oynayabilecek mi? Şöyle bir arkamıza yaslanıp izleyelim değil mi? İşte bu işin en eğlenceli tarafı bu. Neyse, al tuvalet kağıdını, osur, devam et. Hı. Evet, bunu görmediniz, tamam mı? Bunu görmezden geleceksiniz. Ben orada düşmedim, tamam mı? Al bunu. Aa, neyse aldım, tamam, sıkıntı yok. Koş. Hı. Hı. Ha, devam. Hı. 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 Tamam, çok iyi. Devam. Durma. Durma. Altıma yapmadan bu oyunu bitireceğim. Altıma yapmadan bu oyunu bitireceğim. Go. Aa, lan oyun dondu. Bilgisayar dondu. Benim suçum değil. Hı. Tamam, çok iyi. Devam. Durma. Durma. Hı. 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 İşte bu. Devam. Lan çalışmadı mı? Neyse.
Şuradakini de al, şuradakini de al. İşte bu. Bir dakikam var, çok iyi. Doğru kapı hangisi söylemeyeceğim. <laughs> Haha, burayı kesiyorum, ağlayın. Evet, bir sonraki bölüme geçtik, hop. Aha, işte bu. Bir sonraki tuvalet kağıdı. Hala bir dakikam var, çok iyi. Hop. Go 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 go. İşte bu. Hop, buradaki tuvalet kağıdı. Lan tuvalet yok. Tuvalet yok. Acaba tuvalet nerede? Hidden wall mu? Gizli duvar yazıyor. Nerede gizli duvar? Tabii ki de yerini söylemeyeceğim. Siz bulacaksınız. Aha, işte bu. Labirent bölümüne geçtim. Acaba sağdan mı gitmeliyim, soldan mı? Soldan galiba. Evet, bilmiyorum. Hop, buradan mı acaba, buradan mı? Acaba buradan mı? Aa, hiç bilmiyorum arkadaşlar. Aa, tuvalet kağıdı buldum. Al. Güzel. Hala bir dakikam var. İşte bu. Koş koş koş. Ha, buradan böyle. Buradan gitmeli miyim? Devam et. Buradan böyle, buradan böyle, böyle, buradan böyle. Buradan değil. Buradan böyle, buradan böyle ve yes! İşte bu! Artık dünya sıçma şampiyonuyum. Yaşasın! Ha! Yes! Nasıl arkadaşlar, oyunu beğendiniz mi? <laughs> Ama bitirişi çok güzel değil mi? Tam o klozete oturduğunda gelen osuruk sesi gerçekten muazzamdı. İşte gerçek bir oyun böyle yapılır arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Woo! Hadi bakayım. Dur bakayım, o sesi tekrar duymak istiyorum. Aa, oyundan atıldım. Aa, oyundan atıldım, doğru. Oyunu kazanırsanız oyundan atılıyorsunuz. Bu da böyle bir bilgi, haberiniz olsun. Tamam, şimdi gelin sizlerle birlikte diğer oyuncuları izleyelim. Bakalım oyunu bitirebilecekler mi? Oyunu oynayabilecekler mi arkadaşlar? Hazır mıyız? Gelin başlayalım. Bu arada tabii ki de kendime özel bir şeyler de yaptım. Sonuç olarak yarışma yapacaksam eğer süre bittiğinde benim ölmemem lazım. O yüzden artık ölümsüzüm. Ama siz değilsiniz. <laughs> Kolay gelsin. Evet, görmüş olduğunuz gibi 9, 8, 7 diye süreler azalıyor ve 5, 4, 3, 2, 1 ve evet, görmüş olduğunuz gibi altıma yapmıyorum arkadaşlar. Ben ölümsüzüm. O zaman gelin yarışı başlatalım arkadaşlar. İnsanları teker teker alacağım. Bakalım oyunu tamamlayabilecekler mi? Evet, şu anda ilk yarışmacımız aramıza katıldı. Dostum hızlı ol, yoksa altına yapacaksın. Hey, kıpırdamalısın. Dostum çabuk, çabuk. Hey. Çocuk gözümün önünde altına yaptı ya. Çocuk gözümün önünde altına yaptı. Dostum hızlı olmalısın, evet. Çabuk ilerle. Evet, ilerlemelisin. Dostum ilerlesene. Aynen öyle. <laughs> Bakalım tamamlayabilecek mi? Hızlı ol. Hızlı ol. <laughs> Ya böyle bir noobluk görmedim. <laughs> Böyle bir noobluk görmedim. <laughs> Hadi yapacaksın, sana inanıyorum. Sana inanıyorum. Koş. Zıpla. Hop, işte bu. İkinci bölüm. Koş. Yaparsın. Aslanım benim. Geç karşıya. <laughs> Oğlum o kadar da zor değil ya. O kadar da zor değil. Abartma lan. Yaparsın. <laughs> <laughs> O kadar zor değil. Hadi yaparsın, go. Hadi. Bu arada ışınlanma mekanizmasını unuttum. Normalde buradan aşağıya düştüğünüzde ölmeyecektiniz ama onu yapmayı unuttum. Kusura bakmayın. Hop zıpla. Zıpla. İşte bu. Bir sonraki bölüm. Helal. Çabuk tuvalet kağıdını al. Lan. <laughs> Hadi bakalım koş. Koş. İşte bu. Bas. Bas. Al tuvalet kağıdını. Helal. Hop bir sonraki bölüme. Helal. Evet. Hadi bakalım burayı da geç. Tuvalet kağıdını al. Güzel. Çocuk güzel oynuyor bence. Ya onun interneti ya da benim internetim gidiyor, neyse. İnşallah tuvalet kağıdını almıştır. Aha labirent. Sağ mı sol mu? Aha doğru kapı. Güzel. Evet buradaki yeşil doğru olandı arkadaşlar. Güzel. Geç buradan. İşte bu. Tuvalet aldı. Bir sonraki bölüme geçti. Hop. Hadi bakalım. Bakalım burayı tamamlayabilecek mi arkadaşlar? <laughs> Burada gizli bir duvar var ve bakalım onu bulabilecek mi? Nın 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 nın. Aha. Aha. Yeah, işte bu. Gizli duvar buradaydı. Güzel. Bir sonraki bölüme geçti ve bir sonraki bölüm labirentti. Nereden gitti? Evet. <laughs> Bakalım labirenti çözebilecek mi? Umarım labirentin ortasında altına yapmaz. Yoksa kaybedecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Sana güveniyorum, yapabilirsin. Aha, yanlış yer. En azından tuvalet kağıdı buldun dostum. Sevinmelisin bence. Güzel. Doğru yol. Devam et oradan. Evet arkadaşlar çocuk durmadan yanlış yere gidip duruyor. Abi o kadar zor değil, yaparsın hadi, güveniyorum sana. Aynen git oradan. Abi çocuk hep tam oraya gidecekken geri dönüyor. Lan burası burası, niye geri dönüyorsun? Vallahi burası. Aa! Evet galiba bu kardeşimiz altına yapacak arkadaşlar. Pek bir şansı kalmadı gibi. <laughs> Vallahi çocukta nasıl bir popo varsa arkadaşlar bir türlü altına yapmadı ya. Çocuk iyi dayandı bu arada. Çocuk vallahi diyorum iyi dayandı ya. Yeter artık, yanlış yere girme de bitir şu oyunu kardeşim benim. Orası değil, orası değil. Girme oralara. Ya abi çocuk tam doğru yere girecek. Bak doğru yer burası. Aa gitti galiba. Güzel, çocuk galiba doğru yeri buldu arkadaşlar. Aynen tamam, çocuk doğru yeri buldu galiba. Güzel, geç oradan. Şükür. Şükür. İşte bu. İşte bu. Çocuk oyunu tamamlamaya başardı. Güzel. Oğlum nasıl altına yapmadı lan? Helal. Zamanını çok iyi kullandı. Helal olsun. Bu kardeşimizin ismini bulacağım ve ona Robux hediye edeceğim. Tebrikler. Altına yapmamayı başardın. Bravo. Evet işte karşınızda bir sonraki sıçma şampiyonu adayımız. Kardeşim hoş geldin. Bana bakmaya devam edersen birazdan altına yapacaksın. Hey. Hey. Aa, çocuk bana yazı yazacak diye altına yaptı. Dostum yarışman lazım. Go. Go. Aynen öyle, işte bu, yarışa başla. <laughs> Let's go. Helal. Evet şu anda kardeşimiz yarışına başladı. Güzel. Oo, iyi oynuyor bu çocuk. Bu çocuk iyi oynuyor. Bu çocuk bence kazandı. Helal. <laughs> <laughs> Çok güzel düştüler. Vallahi çok güzel düştü. Kıyamam sana ben. <laughs> Aha diyor, sinirlendi. Go hadi go. Altına yapmadan bitirmen lazım oyunu. Let's go. Zıpla. Hop. İşte bu. Zıpla. Aynen öyle. Zıpla. Zıpla. Lan niye bekliyorsun? Zıplasana. <laughs> Ya gene aynı yerde düştü. Ya manyak mısın sen? Niye iki defa aynı yerde düşüyorsun? Kolay oğlum orası. Aa, sinirlendim. Anne diyor. <laughs> Anne diyor. <laughs> Hadi yaparsın kardeşim. Yaparsın. Ya gene aynı yerde düştü ya Allah'ım. Bu çocukta bir şey var. Bir daha düşerse bu çocuk elenecek, yeter. Aynı yerde bir daha düşerse affetmeyeceğim. Harbiden yeter vallahi. Lütfen bir daha aynı yerde düşme. Kaybetmeni istemiyorum, tamam mı? Düşme şuradan. Heh, helal. Zıpla. Helal. Zıpla. Helal. Ay düşmedi. Zıpla. Güzel. Bir sonraki bölüme geçmeyi başardı. Helal. Burası aşırı kolay. Burayı yapar. Aynen, burası gerçekten kolay. Go. Al tuvalet kağıdını. Almışsındır bence. Durmadan tıklamana gerek yok. Aynen öyle. Devam et. Helal. İşte böyle. İşte böyle. Çok güzel. Çok güzel. Al tuvalet kağıdını, almışsındır diye düşünüyorum. Evet, aldı. Çok iyi. Devam et. İşte bu, bir sonraki bölüme geçti. Hadi bakalım. Evet, kırmızı öldürücü blokların üzerinden atlıyor şu anda. Hop, atla. Hop, güzel. Hop, işte bu, güzel. Labirente mi geldi? Yok. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Güzel, yeşili seçti ve doğru yeri buldu. Güzel. Genelde çoğu insan yeşili seçiyor. Galiba şey yapmam lazım. Oyunu bozmam lazım abi. Aa, lan geri kırmızıya mı gidiyor? Aa, fikrini değiştirdi. Geri kırmızıya gidiyor. Oğlum karar versene. Yeşil işte. Lan doğru cevap yeşil. Ha? Aynen. Devam et. Güzel, bir sonraki bölüme geçti. Ve hadi bakalım. Devam. Umarım İngilizce biliyordur. Çocuk umarım İngilizce biliyordur. Çünkü burada İngilizce gizli. Görünmez duvar yazıyor arkadaşlar. Hadi bulursun. İngilizce biliyorsan yaparsın. Aynen. Aynen. İşte bu. Helal. Bir sonraki bölüme geçti. Çok iyi. Aha kardeşim hemen labirente başladı. Güzel. Hadi bulursun. Hop. Aynen öyle. Hop, orada değil ama neyse, en azından tuvalet kağıdı buldun, ona şükret. Devam et. Devam et. Hop. Çok iyi. Çok iyi. Orası değil. Orası değil. No no no. Hayır. Hayır, orası değil. Sana orası olmadığını söylemiştim. Aynen gel. Sol. Aynen. İşte bu. İşte bu. Evet galiba bu kardeşimiz. Evet, bu kardeşimiz oyunu kazanacak arkadaşlar. Ve işte bu. Bitir oyunu. Bitir oyunu. Tebrikler. Tebrikler. Bravo. Kendisini tebrik ediyorum. Lan kameram bozuldu. Hey. Hey buradayım. Hey. Lan kameraya vuracağım. Buradayım. Gör beni. Heh, gör beni.
İşte bu, çok iyi. Güzel, yarışmamız bu kadardı. Oyuncular yarışmayı tamamladı. Evet, bugün sizlerle bence güzel bir oyun yaptığımı düşünüyorum. Bence eğlenceliydi. Yani güzel fikir bence. Tuvalete yetişme oyunu falan, bilmiyorum. Benim hoşuma gitti ve böyle bir oyun yaptım. Umarım sizlerin de bu video hoşuna gitmiştir. Oyunun adı Poop Speedrun. Poop Speedrun. İsterseniz gidip oynayabilirsiniz veya Roblox profilimden oyunu görebilirsiniz. Orada Creations diye bir kısım var. Oradan oyuna erişebilirsiniz arkadaşlar. Oyun tek kişilik. Eğer beğenirseniz tabii ki de bu oyunu geliştirmeye devam edeceğim. Beğenmezseniz de öyle bir köşede duracak ama bence beğeneceksiniz. Ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Neyse. Ve bu videoyu da beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ekranınızda çıkan diğer videolara tıklayarak da kanalımdaki diğer videolara gidebilirsiniz. O zaman başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.